Adıyaman'da kanalizasyona düşen bir kuzu Adıyaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin müdahalesiyle kurtarıldı.
Arkadaşlar şunları al. Şu yolu yapın.
Olay Stilce mevkinde yer alan arıtma tesislerinin üst tarafında bir çiftliğin yakınlarında meydana geldi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen Adıyaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri kanalizasyona düşen kuzuyu kurtarmak için çalışma başlattı. Ekiplerden bir itfaiye eri güvenlik halatına bağlanarak kanalizasyon içine indi ve kuzuyu dikkatli bir şekilde halata sabitleyerek yukarı çıkardı.
İki ucu da iki ucu sar. Hacı. İki tane de sar.
Kemal iki ucu sarsam biraz birbirine bağlayacağım.
Bağlama bağlama. Şeyden birbirinden geçir. Dört taraftan geçir.
Kıdayı dur, kıdayı. Kıdayı dur.
Diğer ekip de diye geldi.
Bir daha sar hacı.
Tamam bırak, biraz bırak, biraz bırak.
Başarıyla tamamlanan kurtarma operasyonunun ardından kuzu olay yerinde bekleyen sahibi olan çobana sağ salim teslim edildi. Olayın ardından konuşan itfaiye ekipleri benzer durumlarda vatandaşların en kısa sürede yüz on iki acil çağrı merkezini bilgilendirmesi gerektiğini belirtti.
Bırak.
Tamam.
Gelin gelin. Ya bir şey lazım mı?
Al bunu, bunu al.
İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesi hem kuzu sahibinin hem de çevredekilerin takdirini topladı.
Yavaş ayağından tut.
Al. Sen şunu al da var. Bir dakika dur. Şunu açayım.
Ya kafama toprak dökmeyin.
Dur. Hacı dur bir tane çıkartayım hemen. Eren dur Eren dur. Dur, dur, dur.